Yine sosyal medyayı sallayan bir tarif. Bir su bardağından efendim esnaf lokantasının en güzel çorbalarından mercimek çorbası yapıyoruz efendim.
Mis.
Evde bir su bardağı mercimeğin varsa o tencere senin de çorban kaynayacak demektir.
Ne mutlu. Evde de çorba kaynıyorsa.
Bak az düşük bütçelere. Yani şimdi bakın bizim yaptığımız bu tarifle aşağı yukarı altı yedi kişilik bir aile çok rahat doyabilir. Bakın bugün yaptığımız menüyle. Ee, ve şöyle dönüp baktığınızda eğer iki üç kişilikseniz iki gün yiyebilirsiniz bu menüyü. İki gün, üç gün gider yani.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Yani olabildiğince şey yapmaya biz de gayret ediyoruz. Herkes gibi kendi bütçemizi
Tabii en düşük bütçeye. Esnaf usulü, esnaf usulü mercimek çorbası yapıyoruz. Esnaf lokantalarının en lezzetli kadife dokusuyla lezzetlenmiş harika çorbalar. Ne zaman? Şimdi. Bir su bardağı kırmızı mercimek, beş altı su bardağı su, bir tatlı kaşığı un, bir tatlı kaşığı tereyağı, yarım limon suyu, iki üç yemek kaşığı sıvı yağ, pul biber ve tuzdan oluşan ana malzememiz var. E, mercimeğimizi güzelce yıkadık, nişastasından ayırdık. Bir tencere rica edeceğim Serpil'cimden. Bunun üzerine altı su bardağı su ile birlikte kaynatacağım. üç çay bardağı vardı değil mi Serpil? üç çay bardağı alıyordu bizim sürahimiz.
işte. Bazen karıştırıyoruz, evet.
Evet, altı su bardağı suyumuzu tenceremizin içerisine alıp altını harlı açıp yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim, tuzunu da ekliyorum. Ee, bir yirmi beş otuz dakika pişirmemiz gerekiyor. Mercimek iyice özleşecek. Sonrasında güzel bir e, unlu sos yapacağız. İçine dökeceğiz. Limonumuzu sıkacağız ve bitireceğiz. Bu kadar.
Mis.
Kadife görüntüsünde e, en çok en çok beğenilen. Yani gidiyoruz ya böyle lokantada ya yapıyoruz ama evdekiler olmuyor. Çünkü biz bu zamana kadar sebzeli mercimek çorbası içiyormuşuz. Bugünden itibaren mercimek çorbası içeceğiz. Diğer yayınımızda da yaptığımızda çok beğenilmişti. Sosyal medyada Ramazan ayında yaptığımda bu tarif Nermin Gül hesabında iki buçuk üç milyona yakın izlenme almıştı. Ve deneyenler parmaklarını yedi. Gönül rahatlığıyla deneyin diyoruz. Bir su bardağı mercimek. Şimdi burada e, ne yaptık? Yağ erittik. Bir miktar unumuzu kavuruyoruz. Bu esnaf lokantası mercimek çorbasının sosu olacak. Bir miktar böyle un kokusunu çıkartalım. Tereyağıyla birlikte şöyle güzelce bir yakıyorum. Hı. Şöyle niye güldün sen gene işte? Hı?
Ne oldu be?
Söyleyemem.
Söyleyemem.
Söyleyemem ben.
Kız ne güldü?
Söyleyemem.
Seni unutmak mümkün mü? Herhalde çiğ kıyma yemedi.
Yo vallahi aa, daha neler. Hiç sevmem. Ay tövbe yarabbim.
Şöyle birazcık unun kokusu çıkarken ben bunu buradan alayım bence.
Al kuzum.
Hangisiydi alttaki mi? Heh. Bu tarafta ben bir mercimeğimi ezeyim. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, kokular birbirine girmeye başladı. Şöyle.
Hmm.
Ee, bu tava döküm tava. Kaşık asla çizmiyor. Bilginiz olsun. Geliyor.
Evlerinin diyor.
Şöyle okumuş da. Bir de şöyle yapıyordu ya.
İspanyollar gibi değil mi?
Evet. Öykünün sesi çok farklı.
Güzel, güzel sesli bir.
Farklı bir ses tonuna sahip can arkadaş. Ee, geldik efendim çorbamızın sonuna. Şimdi bakın kadife görüntüsü şu an tam istediğim gibi. Birkaç damla limon şu an içerisine sıkıyoruz. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar. Şöyle bir karıştırıyorum. Bakın çok başarılı oldu. Serpil, bir sunum tenceremiz varsa kadifeyi de böyle tencereye akıtırken göstereyim istedim. Şuradan birazcık daha su yapacağım.
Var hazır. O da hazır da. Şu elimi yıkayacağım. Dur alma.
Koyu mu seversiniz bilmiyorum ama ben mercimek çorbasını bir tık koyu severim açıkçası. Çok sulu sevmem. O yüzden ben çok fazla su ilavesi yapmıyorum. Siz kıvamını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bakayım tuzu nasıl olmuş. Tuzsuzsa Hayriye teyze gibi biraz tuz atayım. Tuzsuz bu.
Ha.
Böyle yapıyordu bir de Hayriye teyze. Tuzsuz bu.
Ha.
Serpil.
Hı hı.
Tuzsuz olmuş bu.
Nasıl yapıyordu Nermin?
Hayriye. Tuzsuz olmuş bu.
Hı.
Tuz ver Serpil.
Canım benim ne kadar kibar bir kadınsın. Hı.
Hayriye teyzem geldiğinde diyor bunu izleteceğim diyor ona diyor.
Aa, Nermin gayet kibar yaptı. Hayriyeciğim daha şeyli yapıyor, mimikli yapıyor.
He? Konuş yardımcım.
Evet. Evet.
Evet şu an bir pıtır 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 kaynatıyoruz. Bir harekete geçiriyorum çorbayı. Esnaf usulü mercimek çorbası kadife kadife dokusuyla bakın. Bir tas çorba kaynıyorsa mutfağımızda, evet en şanslı biziz demektir. Sağlığımız da yerindeyse elhamdülillah. Toz biberimi de attım. Şöyle oh.
Ben kabımı getiriyorum.
Üzerine isterseniz tereyağı yakabilirsiniz ama ben tereyağını unla kavurduğum için ekstradan bir yağ koyup ağırlaştırmak, kaloriyi arttırmak maalesef istemedim. Elin yanar.
Teknolojide çareler tükenmez dedi benim yardımcım. Oo bak benim de şey kabardı. Çıtır ekmek hamurum
O evet, o hamuru Rabia'ya verelim. Rabia ponçik götürsün yapsın.
kabardı. Geldik. Al bakalım.
Hoppa.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak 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 bak. Kadife gibi. Kadife görüntü demiştik.
Tadı da çok güzel oluyor.
Hmm.
Hı.
Yandım, burası çok güzel, çok serin.
Evet.
Buradan ayrılasım gelmiyor.
Geri gidince insanın öne gelmek.
Nermin'in Enfes Mutfağı'yla yayına bir giriş yapıyoruz efendim. Tabii ki son beş dakikamız. Bugün neler yaptık şöyle hızlıca anlatalım. Ee, dışarıdan aldığınız o harika çıtır çıtır bagetler var ya, hatta poşete sığmaz ortadan ikiye bölelim mi diye sorarlar. Evet, şu an masamızda ve ekranda ve dünya kadar para veririz. Ee, sadece bakın birkaç malzemeyle içerisine bal koyup lezzetlendirdiğimiz muhteşem bir ekmek. Hemen yanında olur mu olmaz mı, yapılır mı yapılmaz mı, kesilir mi kesilmez mi diye Yüksel Eser'in yoğun e, komplimanlarına rağmen ben bunları bir şekilde yaptım hocam ve şu an sizin karşınızda oldukça da lezzetli olmuş. Geldi ilk lokmayı kendi yedi. E, bu arada e, Kıbrıs köftemizi de beğendi. Direkt dedi ki olmuş pişmiş dedi. Ya ben işte böyle uğraşıyoruz kendileriyle. E tabii ki tart tart dedik, pirinç pilavlar çöpe atılmasın dedik. Çünkü bir pirinç gerçekten çok zor hazırlanıyor. Bir pirinç tanesini dahi ziyan etmeyin dedik ve muhteşem bir e, harika tavuklu tart hazırladık ve hemen yanında esnaf usulü bir lokanta çorbası yaptık. Ve tartımı şöyle bir görmek istiyorum, iç dokusunu gerçekten sabırsızlandım ben de. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bak. Of. Vallahi güzel gözüküyor hoca. Harika olmuş. Şöyle alıyorum tabağa. Çıtır çıtır. Tadına bakacağım da şu kazananı açıklayayım, sonra ağzım dolu konuşamıyorum hocam. Evet, Aytaç geldi. Saklama kapları verdik dün onlu. Hülya Arıcan hanımefendi kazandı. Ee, kendilerine sevgiler, saygılar, güle güle kullanın. Ve e, dördüncü şifrede annenin efendim. Dördüncü şifrede annenin. Bütün şifreleri e, birleştiriyorsunuz. Nermin'in Enfes Mutfağı'na koşuyorsunuz. Son gönderinin altındaki sponsor firmaları takip edip yorum yapıyorsunuz. Şifreleri doğru bir şekilde. Ben de şimdi bakalım pirinçli tart. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü tarif farklı bir tarifti. Pirinç. Şurası çıtır çıtır. Bakın şu kısmı tart hamuru gibi. Şöyle. Hmm, çok güzel bir aroması var.
<clears throat> Muhteşem olmuş. Pilavın içerisine karabiber koyduk ya. Çok güzel. Hmm. Şöyle söyleyeyim. Kesinlikle deneyin. Deneyince ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız.